Herkese selamlar, saygılar. Nuri Şah ötemiz sonsuz ve canlı yayındayım. Canlı yayında şifanıza vesile olacağım. Haydi. Deniz İnce Hanım, Almanya'ya selamlar. Deniz Hanım geçen hafta bizim eğitmenimiz oldu. Zehra Güney hocamızdan eğitim aldı ve muazzam bir eğitim olduğunu gördüm. Tebrik ederim size. İsmet Gönen Hanım, Brüksel'desiniz. Brüksel'e selamlar. Mustafa Durmaz abi Ankara'dasınız. Ankara'ya selamlar. Ayten Çelik Hanım galiba siz İstanbul'daydınız. İstanbul'a selamlar. Haydi herkes rahatsızlığı hakkında bilgi yazsın, şifanıza vesile olalım.
Ne güzel işler yapıyoruz valla. Herkesin şifasına elimizden geldiğince vesile oluyoruz. Hocam bu kez bana fırsat verin. Aliye dönmez. Peki Aliye Hanım, rahatsızlığınızın ne olduğunu yazın ki bilelim. Lale Erokyar Hanım selamlar saygılar, bizi izliyorsunuz. Nuru Şahvetimiz sonsuz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hocam benim şifama vesile olur musunuz? Kuyruk sokumu sağa çıkık, bel ve kalçada çürümüş lekeler ve morluklar var. Alalım bakalım Hatice Hanım. E. Hatice Özcan. Şu an Hatice Özcan Hanım'ı canlı yayına almak üzere kendisine canlı yayın katılım davetiyesi gönderdim. Onaylamasını bekliyorum. Katılamayacak olursa başka bir arkadaşımıza geçeceğiz. Haydi bakalım. Şefika Hanım Almanya'dan selamlar söylemiş. Almanya'ya selamlar Şefika Hanım. Hatıra, ben bu hayatı cehennem gibi yaşıyorum. Her gün ölümle yüz yüze geliyorum. Beynimde sorun var lütfen. Niye bu kadar çok, bu kadar karamsar bir şey yazdınız? Az önce kuyruk sokumu deformasyonu alan arkadaşımızı alamadık. Daha doğrusu katılamadı. Bakalım hatıra 777 neymiş? Hayatını düzeltelim. Hatıra Hanım, şu an sizin canlı yayına katılmanız için size davetiye gönderdim. Merhabalar.
Merhaba hocam.
Nuru şahvetimiz sonsuz olsun.
Teşekkür ederim.
Biz normalde gözlemlenebilir rahatsızlığı olanları alıyoruz. Fakat sizin bu rahatsızlığınız gözlemlenemez. O kadar karamsar bir şey yazdınız ki sizi almadan da duramadık. Lütfen söyleyin, nedir rahatsızlığınız?
Hocam ben tam olarak 8 sene oluyor. Aniden bir korku yaşadım, sıkıntı yaşadım. Ondan sonra bilmiyorum, hep bir panik yaşıyorum, korkularım var, sıkıntılarım. Ya anlayamadığım bir şeyler oluyor. İşte kafamda baygınlık geçirer gibi bir hale geliyorum ama baygınlık geçiremiyorum. Sonra tüm kaslarım böyle şiddetle yığılıyor. Tüm içi, mide, bağırsak her yerime sanki karınca dolar gibi bir şeyler oluyor. Yani doktor doktor gezdim. O kadar tedavi aldım. Yani senelerce ilaç kullandım. Hiçbir şey olmadı, yaramadı. Yani aynı durumdayım, daha kötü durumdayım. Bilemiyorum. Yani mesela geceler sabahlara kadar kötü rüyalar görüyorum. Bu sağ tarafım kulağımda çok şiddetli çınlama oluyor. Sağ kafamın bak beynimin sağ kısmı duruyor. Sanki hayat duruyor, bilmiyorum. Baygınlık geçirir gibi ölüyorum. Nefes alamıyorum. Çok soluğum güçlüğü çekiyorum. Yani ölüyor, ölüyor, tekrar geri geliyorum. Yani anlatamam. Bir tuhaf bir şey yaşıyorum. Bilemiyorum neden.
Siz kaç yaşındasınız? Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Bakü'de yaşıyorum. 40 yaşındayım.
Bakü'ye selamlar, saygılar, nuru şah ötemiz sonsuz.
Nurşen.
Bakü Aziz şehir, mihriban diyar.
Teşekkür. Teşekkür hocam.
O şarkıyı söyleyin bakalım. Biliyor musunuz?
Şu an inanıyor musunuz hocam?
Hemen, hemen bir saniye, bir saniye.
Artık 40 saattir bu sıkıntılarla uğraşıyorum. O yüzden
Bakü Aziz şehir, mihriban diyar.
şu an
Hemen şunu, tamam.
ya bilemiyorum biliyor musun? Ben çok doktor gezdim. Ben çok doktor gezdim ama hiç kimseyle şifamı bulamadım.
Tamam, beni dinleyin. Beni de dinleyin. Ben doktor değilim, ben psikolog değilim, ben hiçbir şekilde sağlık çalışanı değilim. Bunu en baştan söyleyelim, biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da söyleyeyim.
Biliyorum, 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 tabii biliyorum.
Peki, bekleyin. Bakü güzel şehir, mihriban diyar.
Duyamadım hocam.
Size demedim. Önce sizin moralinizi bir düzeltelim de öyle başlayalım.
Evet.
Biraz bekleyin.
Bakı əziz şəhər, mihriban diyar, sinəmdə boyatıp oldum bəxtiyar. Sən deyil ki eşqimin yadigarı var. Sən mənim söhbətim, şərəfim, şöhrətim, tükənməz dövlətim, əzizim sən.
Şöhretim, sen benim şöhretim, şöhretim, devletim,
Sən mənim söhbətim, şərəfim, şöhrətim, tükənməz dövlətim, əzizim sən gözəl Bakı.
güzel şehir.
Teşekkür ederim hocam.
Baxdıqca doymuram gözəlliyindən.
Baktıkça doymuram güzelliğinden. Her yerde her yanda diyeceğim ben. Sen benim sohbetim, şerefim. Türkiye Rusçasını dinlemeyelim. Türkçesini dinledik yeterli. Bakü güzel şehir, mihriban diyar.
Teşekkür ederim hocam.
Sohbetim, şerefim, azizim Bakü. Bakü'ye biz geldik ve gerçekten bu şarkıyı fazlasıyla hak ediyor. Haydi bakalım. Siz bunların hepsinden kurtulmak ister misiniz demin söylediklerinizden?
Tabii hocam.
Peki.
Yani kurtulmak için hayatta bilmiyorum. Hep söylemişim ben bu rahatsızlıktan bir kurtulsam, bir kendi halime dönüşürsem belki hayatta her şeyi yaparım yani bilmiyorum. Her şeyimi feda ederim yani.
Bir dakika. Bugüne kadar size öğretilen bu yanlış olayı da düzeltin. Hiçbir güzelliğe kavuşmak için hiçbir şeyinizi feda etmeniz, vermeniz gerekmiyor. Hayat ne kadar zorlaştırılmış insanları Allah'ım. Siz bütün bu güzelliklere hiçbir şey vermeden sadece Allah'tan bunu isteyerek buna kavuşabilirsiniz. O yüzden bugüne kadar bu düşüncede olanlar lütfen bu kurban anlayışından vazgeçin.
Allah bize her şeyi en güzel şekilde verir ve hiçbir kurban moduna girmeden.
Tamam hocam.
Şimdi siz bekleyin.
Tamam.
Ve deyin ki ben bundan kurtulayım, ben de insanları kurtarayım. Böyle söyleyin. Bırakın yok elimdeki avucundakini vermeyi. Öyle şey mi olur?
Alo.
Sevgi merhaba. Canlı yayındayız.
Hocam.
Instagram'da
Evet.
ve Facebook'ta bizi izliyor musun?
Hocam yoldayım ben şimdi bir yere gidiyorum, arabanın içindeyim.
Peki bize bir 5 dakika kanal olur musun?
Tamam, kapatıyorum gözümü. Evet.
Neyi kapatıyorsun? Arabayı mı?
Tamam hocam. Yok yok tamam, arabayı ben kullanmıyorum. Tamam, hazırım.
Tamam. Haydi bakalım. Şu anda Instagram'da bir arkadaşımız var. Azerbaycan'dan, Bakü'den.
Evet.
Evet.
Canım.
Ha. Lütfen kapat gözünü, bak bakalım bu arkadaşımız şu anda, bu arkadaşımızın nasıl sorunları var? Siz sakın bir şey söylemeyin Instagram'daki Bakü'den arayan arkadaşımız. Hiçbir şey konuşmayın, olur mu? Biz
Tamam hocam. Tamam.
en son size konuşun dediğimiz zaman konuşuruz. Sevgi lütfen şu anda konuşan arkadaşımızın psikolojisine bir bak.
Hı.
Nasıl bir psikolojisi var? Beşin şu anda ne yaptığımızı anlatayım. Sevgi Hanım bizim eğitmenlerimizden bir tanesi. 5. boyuta şimdi gidecek ve bu arkadaşımızın bilgilerini alacak. Haydi Sevgi.
Psikolojik problem gözüküyor.
Hı hı. Gördüklerinin hepsini anlat Sevgi.
Hı hı. Üç hayvan arasında gidip geliyor hocam.
İki hayvan arasında gidip geliyor. Ha. Hangi hayvanlar?
Birisi köpek,
Hı hı.
birisi de maymun.
Köpek ve maymun arasında gidip geliyor. Peki şuna bak lütfen.
Hı hı.
Şu an 2020'deyiz.
Hı hı.
2000'deki haline bak. 2000, 200. O zaman tek hayvan mı, yine iki hayvan mı?
O zaman tek hayvan.
O zaman tamam.
Köpek.
O zaman tek.
Hı hı.
Sorunlar başlamamış. Yıl 2008, 2008, 2008. Tek hayvan mı, iki hayvan mı?
Orada bazen iki oluyor, bazen tek. Yani bazen görünüyor, bazen kaçıyor.
Evet, anladım. Tamam.
Hı hı.
Anlaşıldı. 2008'de başlamış. Peki 2007'de tekme böyle yine o da bazen gelip gidiyor mu? 2 oluyor mu?
2007, bir sene önce.
Hı hı. 2007.
Tek hayvan.
Tamam. Lütfen bak.
Orada. Hı hı.
Lütfen bak. 2007'de sorun yokmuş. 2008'de sorun başlamış. Tabii arkadaşımız 2010'da başladığını zannediyor, 10 senedir de.
Hı hı. Hı.
Farkına varamamış. 12 senedir başlamış bu onda. Lütfen bak. Ne oldu ona? 2007'den 2008'e geçerken onu iki hayvanlığa iten olay ne? Bir bak ne olmuş? Rüya mı görmüş de korkmuş mu? İşte ailevi bir şey mi yaşamış?
Hı.
Başka başka neler neler.
Cam kırıklığı var, cam kirlenmesi var.
Ha, tamam.
Öyle bir saldırı gibi hocam. Saldırı gibi bir şey olmuş.
Dur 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 bir saniye. Sen bizim eğitimin diliyle konuş. Cam kırığı da yani kişiler deşifre olmasınlar.
Cam kırığı. Evet, tamam. Tamam.
Çünkü onlar cam kırığı ne demek, cam kirlenmesi ne demek bilemezler.
Hı.
Dolayısıyla deşifre olmazlar.
Tamam.
Lütfen anlat.
Tamam.
Ne görüyorsun? Hani cam kırılması, kirlenmesini bir anlat.
Hı.
Yine bilinç ötesi dilinde anlat ki deşifre olmasın.
Hı.
İzleyenler anlamasın yani.
Önce
Kaç yaşlarında birisi camı kırıyor?
önce buharlanıyor cam. Cam önce kirleniyor, buharlanıyor.
Tamam.
Bu biraz süre devam ettikten sonra cam çatlıyor.
Tamam. Bu bir defalık bir olay değil, zamana yayılmış ve ondan kurtulmak isterken o tamam.
Hı hı.
Tamam.
Çatlamış.
Teşekkür ederim. Eline yüreğine sağlık. Allah razı olsun.
Rica ederim hocam. Tamam.
Sevgi, senden Refik Korkmaz eğitimlerini almak isterlerse lütfen numaranı söyle.
<clears throat> 0535 824 32 89.
Teşekkürler Sevgi. Güle güle.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Uğurlar olsun. Güle güle.
Sağ olun.
Evet. Biz şimdi Bakü'deki arkadaşımız sizin baktık bu 2008'de başlamış.
Tabii efendim, şu an bir şey söyleyeyim.
Efendim?
İsmim Türkçe hatıra oluyor.
Biliyorum Hatıra. Hatıra Hanım.
Efendim. Evet.
Sizde 2008'de bu olay başlamış.
Hatıra, evet.
12 yıl önce. Ve ne olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Hani hem siz deşifre olmayın hem de üzmeyelim kimseyi. Yani üçüncü şahıslara da buradan bir söz hakkı çıkmasın. Bundan kurtulmanız çok kolay.
Evet.
Ve 2008'den sonra siz, yine onları da söylemeyelim. Biz sizi şimdi tek hayvana dönüştüreceğiz. Şu an kapat gözünü lütfen. Hatıra Hanım.
Evet hocam. Kapattım.
Şu an bir ev görün. Gözünüzün önüne bir ev gelsin. Nasıl bir ev geldi?
Evet. Şöyle küçük karanlıkta küçük bir dahma gibi bir şey.
Tamam. Ve böyle kısa kısa cevap verin ki Hatıra Hanım kısaca cevap verin.
Bir tane pencere.
Hızlı ilerlememiz lazım. Bu evin camına bak.
Evet.
Bu evin camı nasıl? Temiz mi, kirli mi, kırık mı, çatlak mı? Bu evin
İçerisi beyaz. Penceresi var şöyle.
penceresi temiz mi?
Perde penceresi böyle. Hani şu eski evlerde dahmalarda oluyor ya öyle gibi.
Hatıra Hanım sadece benim söylediklerime cevap verin.
Evet.
Penceresinin camı sağlam mı, kırık mı?
Sağlam.
Temiz mi, kirli mi?
Temiz.
Peki bu evin üzerinde şimdi yazıyor 2007 yazıyor. 2007.
Evet.
Evin camı sağlam mı, kırık mı?
Kırık.
Görüyor musunuz kırık olduğunu?
Evet.
Peki bu evin camını kim kırıyor? Bakın bakayım. Bakın kim taş atıyor, kim kırıyor bunu? Görürseniz, yüzünü görürseniz, adı gelirse söylemeyin. Ben kim olduğunu biliyorum da siz de söylemeyin.
Evet hocam.
Kimin kırdığını gördünüz mü?
Evet.
Ona de ki, lütfen benim evimin camını kırma. Sen yoluna, ben yoluma. Lütfen benim evimin camını kırma. Bunu söyle. Ya o kişinin adını burada söylemeyin, kim olduğunu söylemeyin. Çünkü bu sizin kendi özel yaşantınız.
Evet.
Camı kırmaktan vazgeçti mi?
Kayboldu hocam.
Tamam. Peki sinirli şekilde mi kayboldu yoksa pişman oldu da mı kayboldu?
Sinirli şekilde.
Yeniden onu gör, de ki ben 2020'den geliyorum. Şu an 2007'deyiz. 13 sene gelecekten geldim. Sen benim camımı kırdığın için ben 13 senedir psikolojik sorunlar yaşıyorum. Lütfen benim camımı kırma ve sen kaybolduğunda kızarak kaybolma. Benden özür dileyerek, benden helallik alarak kaybol. Yani o kişi sizden özür dilesin, hakkınızı helal etmenizi istesin sizden. Desin ki lütfen hatıra hakkını helal et desin. Ondan sonra kaybolsun. Pişman oldu mu ve hatıra hakkını helal et diye size söylüyor mu?
Yok hocam, küskün.
Tamam, de ki ya ne küskünü?
Küskün.
Küskünlük değil, suçlu. Biz onu küskün demeyiz.
Suçlu, evet. Suçlu.
De ki sen benim evimin camını kırdığın için ben 12 senedir, 13 senedir psikolojik sorunlar yaşıyorum. Ve 2020'de Refik Korkmaz'da telefonla konuştum. Gördük bunu. Şimdi onun için 2007'ye geldim. Bu 2007'nin sonlarında olmuş, Aralık'ta.
Evet.
Ve de ki sen camı kırdığın
Bıraktı orada.
için ben bu sorunları yaşıyorum. Lütfen camımı kırma.
Elindekini bıraktı.
Söyleyin. Anlamadım.
Elindekini bıraktı. Hani şu pencereye vuruyordu ya.
Tamam. Ve şimdi sizden özür dilesin. Hatıra hakkını helal et desin. Onu görün.
Evet hocam. Özür diliyor.
Anlamadım.
Özür diledi.
Tamam. Ve şimdi deyin ki gidebilirsin de. Gitsin. Ve evinizin camına bakın. 2007'de o gitti ya, evin camına bakın, sağlam mı, temiz mi?
Evet hocam. İçerisinde ışık yanıyor.
Tamam, ne güzel. Az önce ışık yanmıyordu.
Evet.
O özür dileyince, helallik isteyince ve camı kırmaktan vazgeçince ışık yandı. O ev sizsiniz. O ışık sizin yüreğinizdeki ışık. Bir şulesi var ki şem'i canın sığmaz fanusuna asumanın. İşte sizin içinizdeki o şem'in ışığı eve de sığmaz, asumana da sığmaz. Ve onu yaktık yeniden. Sizin bu 12-13 yıldır, 12 yıldır içinizdeki can ışığınız, şuleyi, bu şuleniz sönmüştü. Şimdi bu yeniden yandı. Açın gözünüzü, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Böyle bir ferahlık geldi üzerime. Çok teşekkür ederim.
Ve biz bir insanın şifasına vesile olurken kim ona ne kötülük yapmış, hiç bunu da söylemeyiz. Ve kim yapmış bunu onu da söylemeyiz. Bunların hepsi 5. alemde apaçık ortadadır ve bir insan en kötü sıkıntılarından bu şekilde rahatlıkla kurtulur. Haydi. Şimdi kendi psikolojinizi anlatın bakalım biraz.
Yani şöyle bir aydınlığa çıkar gibi oldum, bilmiyorum.
Tabii ki. İşte
Çok çoluğum, güçlüğüm gitti. Biraz hafifledim yani. Bilemiyorum, çok çok mutlu oldum.
ya bir Şeyh, Mevlevi Şeyhi Şeyh Galip 1805 ve 10'lu yıllarda şunu yazdı.
Çok teşekkür ederim hocam size.
Demin söylediğim beyti. Bir şulesi var ki şem'i canın sığmaz fanusuna cihanın. İşte arkadaşlar hepiniz, sizin vasıtanızla vallahi bütün insanlara faydamız olsun. Bizi dinleyen bütün dostlar hepiniz gözünüzü kapatın. Kendinizi bir ev olarak hayal edin. Evinizin camı tertemiz ve sağlam ve dışarıdan baktığınızda pencereden evin içinde bir ışık yanıyor, hem de cap canlı. Işık güçlensin, canlansın. O sizin yüreğinizdeki iç ateşiniz, iç motivasyonunuz, sizin iç enerjiniz, yüksekliğiniz ve Hatıra Hanım hani orada lambada penceredeki ışık yandı gördünüz ya. O ışık, şimdi o ışıkta şu yazsın.
Evet, evet.
Nuruşah ötesiyim yazsın o ışığın üzerinde.
Evet hocam.
Bir şulesi var ki şem'i canın, sığmaz fanusuna cihanın. Sığmaz fanusuna asumanın. Ve aç gözünü, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Çok, çok büyük teşekkür ederim.
Cümlemizden Allah razı olsun. Heh.
Minnettarım size.
Estağfurullah. Ve bizim Bakü'deki eğitmen arkadaşlarımız, Azerbaycan'daki eğitmen arkadaşlarımız, hepinize selamlar, saygılar. Bizim Bakü'deki organizatörümüz Havar Hanım, eşinize, çocuklarınıza selamlar, saygılar. Nuri Şah ötemiz sonsuz. Bakü, Bakü, Bakü güzel şehir, mihriban diyar.
Nuri Şah. Teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizler de insanların hayatını çile haline getirmiş, sıkıntılarından dakikalar içinde kurtulmalarını istiyorsanız ki insan olan bunu ister, Refik Korkmaz eğitimlerini alın. Hem kendinizi kurtarın, hem insanları kurtarın, hayvanları da kurtarın, ağaçları, çiçekleri, otları, yosunları da kurtarın. Taşı toprağı da kurtarın. Refik Korkmaz eğitimlerini artık Refik Korkmaz vermiyor. 6700 eğitmeni Refik Korkmaz eğitimlerini veriyor. Refik Korkmaz peki eğitim vermeyince ne yapıyor? Sistemini daha fazla tanıtıyor. İşte bu şekilde bizim sistemimizin nelere kadir olduğunu gösteriyor. Sizler de bu eğitimi aldığınızda Sevgi Hanım gibi pırt 5. boyuta gidersiniz. Şak oradan bilgileri alır getirirsiniz. Oranın olanaklarını bu 4 boyutlu dünyamızda şifa olarak kullanırız. 6700 eğitmenden Refik Korkmaz eğitimlerini ısrarla isteyiniz. Selamlar, saygılar. 15-20 dakika sonra yeniden canlı yayına geçeceğiz. Eğitmenlerimizden eğitim almak isterseniz benim Facebook'ta ve Instagram'daki sayfalarımda eğitmenlerimizin reklamları var, videoları var, duyuruları var. Onları arayın, eğitim alın. Anka'yı, hayır, Zümrüdüanka'yı Nuru Şah öte guyan ne desem laf değil.